Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü videomuzda 1.3 MultiJet araçların yakıt sistemi ile ilgili bilgi vereceğim. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Çünkü arabamızın yaklaşık %95 motor arızalarının sebebi bu sistemle alakalı. Tabii bunu öğrenebilmek için önce bu yakıt sistemini oluşturan parçaları önce bir tanımamız gerekiyor. İlk başta bizim yakıt depo kapağımız var arkadaşlar. Daha sonra 10-15 santim altında yakıt eko valfimiz var. Yakıt tankımız var. İçinde şamandıramız var. Ve yakıt depo durumunu gösteren manyetiğimiz var. Ön deponun altında alçak basınç pompamız var veya ön pompa da diyebilirsiniz. Maksimum 3 bar basan. Daha sonra yakıt filtre kabımız var arkadaşlar. İçinde filtremiz var. Yüksek basınç pompamız var. Rail ana hattımız var. Bu ana hattın basıncını ölçen yüksek basınç sensörümüz var. Bu hattaki basıncı ayarlayan yakıt kontrol valfimiz var. Ve 4 tane de enjektörümüz var arkadaşlar. Şimdi bu sistem nasıl çalışır arkadaşlar? Onu da anlatayım. Kontağı çevirdiğinizde ilk olarak ön yakıt pompanız veya alçak basınç pompanız devreye girer ve filtre kabına yaklaşık maksimum 3 bar olacak şekilde yakıtı basar. Buradaki basınç 3 bara yaklaştığı zaman o kapanır ve araç marşa hazır duruma gelir. Ve siz marşa bastığınızda şarj dinamonuz döner, pardon marş dinamonuz döner. O volanı çevirir, volan krankı çevirir, krank zincir vasıtasıyla eksantrik millerini çevirir ve bu milin ucuna bağlı olan yüksek basınç pompamız dönmeye başlar ve ana hattımıza yakıtı basar. İlk çalıştırmada tam değerini bilmiyorum ama yaklaşık herhalde 100 bar vardır. İlk çalıştırma anında şu hatta 100 bar olduğu zaman bu yüksek basınç sensörümüz bu basıncı ölçer. Sıfırdan başlayarak ölçer. Sisteme 100 bar olduğunu bildirdiği an bizim beyin kontrol ünitemiz eksantrik sensörümüzden konum bilgisini alır. Yani Sistem hazır. Arabayı çalıştırmaya başlayacak. Ama ilk önce hangi pistona yakıt basacağını bu sensörden öğrenir. Ve bu sensör diyelim ki şu 4 numaralı piston hazır dediği an bunun valfine, elektronik valfine elektrik gönderir, direnç gönderir ve bu valfi açar. Ve burada patlama olur. Ve bu sırayla takip eder birbirini. Bu şekilde aracınız çalışır. Şimdi aracımızda sistem böyle çalışırken tabi bazen olumsuzluklar oluyor. İstemediğimiz şeyler oluyor. Aracımız arıza açabiliyor. Bizim araçlarımızda arkadaşlar iki türlü motor arızası vardır. Ekranda yazar. Motor arızası diye belirtir. Aslında iki farklı modu vardır onun. Biri yeşil moddur, biri kırmızı moddur. Veya ben öyle diyorum. Şimdi yeşil modu yaktığı zaman aracınız, tabi aracı anlamak lazım. Araç ne diyor onu bilmek lazım. Yeşil modu yaktığı zaman araç size şunu diyor arkadaşlar. Ben diyor bu sistemde diyor bir arıza gördüm. Yalnız bu arıza benim kırmızı çizgime ulaşmadı. Kırmızı çizgime ulaşmadığı için olabilir dağda bayırda çoluğunuzdan çocuğunuzdan berabersinizdir, seyahat ediyorsunuzdur. Sizi mağdur etmemek için aracı stop etmiyorum. Ama daha büyük sıkıntılara da meydan vermemek için aracın gücünü sınırlandırıyorum demek diyor. İlk yeşil kırmızı yeşil arıza motor arızasında. İkinciye geldiğimizde ikincisi malum zaten. Onu yaktığı an o zaten sistemin kırmızı çizgisini arıza geçmiştir. Ve aracınız çalışmamak üzere stop eder. Ta ki o arızayı giderene kadar. Şimdi ilk modda sistem size şunu da söyler. Olur ya ben bunu yanlış anladım da diyebilir. Hani ben bu arızayı yaptım, motoru sınırlandırdım. Siz aracı bir sağa çekin. Aracınızı kapatın. Kapattığınız zaman ben sistemi sıfırlayacağım. Siz aracı tekrar çalıştırdığınızda ben o arızayı yok sayacağım. Lakin bir müddet yol aldığınızda ben o arızayı tekrar fark edersem aracınızı tekrar motor arızayı yakarım. Motor gücünü sınırlandırırım.
Dediğim gibi iki tane arızamız var. Birinde araç kesinlikle çalışmaz arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın o arızayı gidermedikten sonra o araç çalışmaz. Çünkü arıza büyüktür. Motora çok büyük zarar verecek bir arızadır. Öyle devam edildiğinde ve sistem bunu algıladığı an aracınızı çalıştırmaz. Ama yeşil modda sınırlı şekilde size yolda gitmenize olanak tanır. Dediğim gibi sağa park edip aracı kapattığınızda sistem kendini sıfırlar. Tekrar çalıştırdığınızda o arıza yokmuş gibi davranır. Lakin bir müddet sonra eğer ki tekrar o arızaya neden olan sebebi gördüğü an tekrar motor arızayı yakar. Şimdi bu arızalar neden kaynaklanır ve bizim canımızı niye bu kadar çok yakar veya neden yanlış iş yapılır? Yani bir motor arızası çıkıyor, 3-4 bin lira masraf çıkıyor. Ama aslında arıza çok basit. Yani çok ucuz yolla halledilebilecek bir arıza. Hani kulak buradan tutulmak gerekirken buradan tutarsanız yolunuzu bir dünya uzatmış olursunuz ve bu da pahalı bir yol olur. Şimdi diyelim ki aracınız motor arızayı yaktı ve aracınız çalışmamak üzere stop etti. Tabii siz ne yaptınız? Aracınızı aldınız, çekiciyle bir tamirciye götürdünüz. Tamirciye durumu izah ettiniz. Tamirci geldi, bir iki marşla o yaptı. Baktı ki olmuyor. Çırağına oğlum oradan cihazı bağla diyecek. Ve cihaz bağlandıktan sonra ben arızayı size söyleyeyim arkadaşlar. Hiç cihazı bağlamadan. Sizin yüksek basınç sensör arızası çıkacak. Ben bunu bu kadar emin nereden biliyorum? Çünkü bizim sistemi kontrol eden ve o aracın çalışmamasına sebebiyet veren bu sensördür arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yakıt basınç sensörüdür. Bunun verdiği bilgi doğrultusunda kontrol ünitesi aracı çalışmamak üzere durdurur. Peki bu ne yapıyor da aracı durdurmasına sebebiyet veriyor kontrol ünitesinin? Sistemde basıncın düşük olduğunu söylüyor. Şimdi tamirci de tabii cihazı bağlayınca o da o basınç sensörünün arızalı olduğunu söylüyor. Tabii cihaz da söylüyor. Siz de bunu gözünüzden görüyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok yani. Sistem de onu söylüyor, usta da onu söylüyor. Siz o parçayı değiştirmeniz lazım. Gidiyorsunuz parçacıya, parçayı alıyorsunuz. Herhalde 500 lira falan vardır şimdi. Parçayı alıyorsunuz. Parçacı size şunu söylüyor. Kardeşim bu parçanın arızalı olduğundan emin misiniz diyor. Siz de diyorsunuz ki usta söyledi, cihaz da söyledi. Ben onu bilmem diyor parçacı.
Bak diyor, bu parçayı alır götürürsün. Taktığın an ben parçayı geri iade almam. Bu parçanın iadesi yok. Ona göre düşün taşın, ona göre al. Şimdi siz de bakıyorsunuz. Ya cihaz onu söyledi. Tamirci de onu söyledi. Her ikisi o yönde. Cihazda yalan söyleyecek hali yok. Mecbur alıyorsunuz. Getiriyorsunuz arkadaşlar, takıyorsunuz. Marş yapıyorsunuz, aracınız yine çalışmıyor. Tabi doktor bu ne diyorsunuz ustaya? O da diyor ki belki diyor yeni olmasına rağmen o da arızalı olabilir diyor. Peki testini nasıl yapacağız? Testini yapamayız diyor. Sonra diyor ki durun diyor, şurada bir tane multijet var diyor. Ona takalım diyor. Onu çalıştırırsa diyor sağlamdır diyor. Söküyorsunuz, ona takıyorsunuz. O araba çalışıyor ama sizinki çalışmıyor. Yedek parça, o verdiğiniz 500 lira gitti. Sizin o sensörünüz sağlam. Peki bunu sistem niye böyle gösteriyor? Dediğim gibi sistem tek noktadan bu basıncı kontrol ediyor. Buradaki oluşabilecek tüm basınç düşüklüğünde vereceği tek tepki yüksek basınç sensörüdür. Yani cihazın söylediği yüksek basınç sensörü aslında sensörün arızalı olduğu anlamına gelmez. Sistemde bir yerde bir kaçak veya pompanın basmaması veya filtrenin tıkalı olması veya arkadaki yakıt pompasının yakıtı basmaması veya ne bileyim her türlü basınç düşüklüğünde araç o sensör buradaki basıncı yeterli seviyede olmadığını söyler ve araçta kapatır. Şimdi ben az önce de söylediğim gibi ilk marş anında pompa burada kaç basınç oluyor onu bilmiyorum. Tahmini söyledim 100 bar diye. Çünkü rolantide yaklaşık 280 barla çalışıyor arkadaşlar. Yani şurada 280 bar var. Tabii bu bizim pompamız öyle bir pompa ki arkadaşlar. Bu pompamızı ben dışarı alsam, girişini bir tanka, bir varile içine yağ doldurup koysam veya mazot doldurup koysam, ön tarafına da bir tane tabanca alsam yüksek basınca dayanıklı, bir tane de 3000 3600 devirli bir dinamoyu da ucuna bağlasam ve bunu çalıştırsam, o ucundan çıkan yakıtla ben sizin kolunuzu lazer gibi keserim. Bu pompa öyle bir pompa. Basit bir pompa değil. Çok yüksek basınçta bir pompa. Çok güçlü ama kontrolsüz bir pompa. İşte bu pompanın kontrolünü de bize burada görmüş olduğunuz yakıt kontrol valfi. Bu pompa rolantide bizim aracımız 280 barla çalışır demiştik. Buraya 280 barı basar. Ama aslında pompayı serbest bıraksanız buradaki basıncı o rolantide pompa buraya 400 bar basar arkadaşlar.
Sistemin istediği 280 bar ama bu pompa kontrolsüz, şu valfiniz bozuk olsun, buraya 400-500 bar basar. Aynı durumda. Şimdi bu pompa bizim kontrol ünitemiz fabrika tarafından belirlenmiş. Şurada 280 bar olduğu zaman aracı rolantide çalıştırıyor. Ve ona da bir tolerans tanımış. Yani 10 bar yukarısı 10 bar aşağısı. Bu ne demek? Eğer ki pompa buraya basıyor, 280 barı geçti. 290 bara geldiği zaman şuradaki valf kontrol ünitesi buradaki valfi açıyor arkadaşlar. Ve buradan bu basınçtan yakıt buradan tanka doğru geri kaçıyor. Kaçtığı zaman buradaki basınç düşüyor. Nereye kadar düşüyor? 280 bara kadar. 280 bara geldiğinde bu tekrar kapatıyor. Buradaki yakıt yine 286, 290 ama 290'ı geçmeyecek şekilde ayarlıyor. Tabi bunun rolantinin üstüne çıktığınızda da bu değer artıyor. Tabi orada basınç artıyor. 300, 500, 1500, 2000 devre göre değişiyor. Hepsinde sınırlanması var. Eğer ki dediğimiz gibi bu sensör buradaki basıncı düşük algılarsa, yani siz 3000 devirde giderken burada 1500 bar basınç olması gerekirken 1400 bar gördüğü an arabayı kapatır. Bu sensörün arızalı olduğu için değil arkadaşlar. Sizin enjektörünüz kaçırıyor olabilir. Enjektör memeniz kaçırıyor olabilir. Nitekim benim birçok videomda gösterdim enjektörümün patladığını. Enjektörüm açık kalmıştı arkadaşlar. Ben marş yaptığımda pompa basıyor. Basıyor. Burada basınç birikmiyor. Neden birikmiyor? Benim enjektörüm aşağı kaçırıyor. Burada biz o 100 barı yakalayamıyoruz. Yakalayamadığımız için de arabamız çalışmıyordu. Olay bu kadar basit. Sizin şu kontrol valfiniz arızalı olabilir, açık kalabilir veya kapalı kalabilir. Kontrol bunu açmaya çalışır. Pomp dil valfi tutukluk yaptığı için açmıyor olabilir. Burada basınç yükselir. Bu beyine bildirir. Beyin aracı yine stop ettirir. Yani bizim aracımızın basınçla ilgili her sorununda hep karşımıza bu çıkıyor. Ama aslında bu sadece hep günah keçisi seçilen bu sensör. Ama aslında bu sensörün suçu yok. Bu sensör buradaki basıncı gösteriyor arkadaşlar. Yani burada basınç varsa vardır, yoksa yoktur. Bu bunun bozuk da olabilir. O ayrı bir konu. Ama bu kolay kolay bozulan da bir parça değil arkadaşlar. Ben 6 senedir bu arabayı kullanıyorum. Bu parçanın bozulduğunu görmedim. Sadece bir defa motoru yıkadım. O konu da uzun. Islak kaldı, yandı. Onun haricinde bu arıza açmadı arkadaşlar. Şimdi Sistemi bu şekilde anlattık. Videomuz da bayağı oldu. Bir sonraki videomda da arkadaşlar size buradaki arızaları tek tek göstereceğim. Yani filtre tıkalı olursa araba nasıl bir arıza verir, nasıl bir, yani muhtemelen yine basınç sensörü arızası verecek. Her türlü arızada basınç sensörü arızası verir zaten. Ondan sonra enjektörlerin testini nasıl yapacağız? Size şeyin referansını vereceğim. Yakıt pompasının referansını vereceğim. Kaç bar bastığını. Siz de o basıncı takip edin. Sizin pompanızda eğer o değerden, benim ekranda gösterdiğim değerden daha düşükse o zaman revize ettirirsiniz. Onun haricinde pompanızı elletmeyin kimseye. Çünkü o pompa kolay kolay bozulan bir pompa değil. Hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Sensörleri tek tek çekeceğim fişlerini. Arıza tespit cihazını da bağlayacağım. Araç nasıl bir tepki veriyor. Tüm arızaları öğreneceğiz arkadaşlar. Ve bu arızaların hepsini de kendimiz yapacağız. Basit bir arıza için birçok para harcayan arkadaşlarımız var. Üzülüyorum. Yani ne diyeyim yani, çoluğun çocuğunun rızkını boşu boşuna başkaları yiyor. Yani basit sensörü arızası diyorsun abi. Yani insan bir kontrol eder. Tabi şimdi ben size bunu göstereceğim. Yani o sensör öyle bir arızada tabi her tarafı kontrol etmek gerekecek. O da biraz zahmetli iş. Ama tamirciler ona yanaşmıyor. Tek tek yapmak daha mantıklı. Çünkü onlar da bir neticede ticarethane. Yani şimdi adam orada saatlerce uğraşıp da o arızayı bulduğunda yani 50 lirayla 100 lirayla da o iş olmaz. Yani o da kendini düşünüyor tabii. Dükkanın kirası vardır. Ne bileyim sigortası şuyu buyu. Ama tabii yani yanlış. Dediğim gibi ben hep kendim yapıyorum. Size hepsini göstereceğim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.